Selamlar herkese. Yepyeni bir Minecraft Survival bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden efsane serimize devam ediyoruz. Bu videoda arkadaşlar beraber maden makinesi yapacağız. Bakalım nasıl olacak? İnşallah çalışır. En son iki sene önce Jadmaga yapmıştı. Yani Yasin abi yapmıştı. Ondan gördüğümüz şekilde yapacağız. Birazcık daha demir alayım. Şöyle nereye atmıştık onları? Buraya atmıştık. Şu demirleri de yanımıza alalım. Herhangi bir problem çıkmasın. Şunu da yanımıza alalım. Bunları yarım blok yapacağız. Hatta yarım blok yapalım. Bu kadarı yeterli olur. Şimdi aşağıya doğru inelim. Maden kazma noktamıza doğru ilerleyelim. Şimdi buraları da yapabiliriz. Aşağıya da yapabiliriz. Yaparız ya. Bir de bize T N T lazım. Evet, T N T. T N T yapıp geliyoruz. Burada olması lazım. Evet, bu kadar kum yeterli ama ben bir şalkırın bir tanesini bir alayım. Gerisini atabiliriz şalkırımızın içine. Evet, çamur bloğuna gerek yok. Bunu yanımıza alalım. Şunları atabiliriz gerisini. Şöyle boş şeylere şöyle. Tamam. Buraları da attık. Evet, üstümüzü toparladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kumlarımızı aldık. üç stack kum yeter mi? Ne kadar koyduğunu bilmiyorum ama belki de bunun bug'ını yapıp şey yapıyordur. Evet arkadaşlar, gidip farmımızdan kendimize bir barut alalım. Birazcık barut alalım. T N T'ye çevirelim. Ondan sonra işimize koyulalım. Farmımıza geldik. Aa, az daha konamıyorduk. Sanırım bu kadar barut yeterli. Buraya hemen bunu koyduk. Buraya da bunu koyduk ve kumların hepsini T N T'ye çevirelim. What the fuck? Yetmedi. Tamam, şimdi yetti. Oha lan, ne kadar az T N T çıktı. Neyse, olaylarımıza devam ediyoruz. Kendimize bir alan seçiyoruz ve orayı kazıyoruz. elli üç, elli dört o civarlarda çıkıyordu değil mi? Aynen. Buraları ben bir kazayım arkadaşlar. Ayarlayayım. Ondan sonra maden makinamızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, geriye geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Bir piston ve iki slime yerleştiriyoruz. Şunu don diyelim. Pistonları ve slime'ları alalım. Şöyle şöyle. Heh. Bir piston, iki slime. Şu ortasını kırıyoruz. Tamam. Bu şekilde bir görüntü. Sonra şöyle yaptık. Bu arası boşluk bir şekilde yaptık. Ha, yapışkan piston da lazımmış. Tamam, yapalım hemen. Bir tanesini çevirelim. İki tane yapışkan piston yapalım. Allah'tan fazlası yapmışız. Şu da yapışkan piston. Bunu kırabiliriz. Sonra yapışkan pistonun arkasına nota bloğu yerleştirdik. Sonra arkadaşlar gözlemciyi alıyoruz ve bu, bu şekilde bir koyuyoruz. Sonra gözlemcinin bu tarafına bir tane normal piston. Böyle bakacak şekilde. Tabii yine burayı kazmamız gerekiyormuş. Bu arada buradan da şey çıktı. Elmas çıktı. Şunları bir alalım. Bunu da sol elime alayım da yerleştiririz ya. Karanlık görünüyor. Tamam. Sanırım bu kadar yeterli olur. Evet, sonra o pistonun üzerine, yani şuraya pistonun diyorum pardon. Bunun üzerine bir kızıltaş. Sonra buraya bir balçık. Ve böyle bir olay. Sonra şu pistonu kırıyor ve bir tık gerisini yapıyor. Yani şöyle. Bunu kırdık. Şöyle yapıyor. Kıramadık. Piston burada olacak. Tamam. Bir boşluklu. Aynen bu şekilde. Şimdi ben bir şu malzemeleri alayım. Birkaç tane eksik malzeme varmış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir görüntü. Aynısını yapın. Bu kadar. Burada normal piston. Bu yapışkan piston. Bura gözlemci şu tarafa bakıyor ve üç tane de e, netherrack. Ve bunu da nasıl koyuyorsunuz arkadaşlar? Bu rayı işte ittirme sistemiyle arkadaşlar. Yani şunun yanına bir tane blok koyun. Hatta şu taraftan göstereyim.
Bunun yanına bir tane blok koyun. Üstüne sonra ray koyun. Onun üstüne vagonu koyun. Sonra vagonu pistonla ittirin. Olayımız o şekilde. Şimdi bir tane tıklayalım. Oluyor. Hiçbir problem yok şu an. Şöyle. Ve aşağıya düştü. Sanki aşağısı boşluk mu lan onun? Aa, elmas. Evet. Biz de bunu arıyorduk. Şimdi böyle elmasları rahat rahat toplayıp avlayabiliriz. Ve burada da şey var. Bunu alalım. Gerçi bundan çok vardı da. Bu, burada da büyüyen yok herhalde. Şunlar büyümüş mü? Bunlar büyük hali herhalde. Aynen. Şunları alalım. Bunları sonradan dikiliyor mu? Ne oluyor bilmiyorum da. Yok. Gerçi burada büyüyor hep. Neyse, bunun farmını sonradan yaparız. Biz hızlı bir şekilde devam edelim. O zaman ben biraz böyle kasılayım. Bakalım ne kadar elmas toplayacağız. Evet. Sistem şu şekilde bir bozukluğa uğradı. <laughs> Ama tamir ederiz. Sıkıntı yok. Ezberimizde her şey. Sanırım ben şuraya bir tane blok koymamıştım. Nerede o? Şunu koymamıştım. Işık taşı falan getirdim falan filan. Bir değişiğini yaptım aslında. Bakalım. Bunda herhangi bir problem olacak mı? Zannetmiyorum ya olacağını. Şu anda kaçıncı seviyedeyiz? elli dört. Tam seviyesini yapmışız. Ha, güzel. Güzel. Şuradan da altınları altınları her şeyi alabiliriz. Keşke biraz daha şey getirseydim yanıma. Gerçi altın farmımız var. Altını ne yapacağız değil mi? Ama blok toplamak için ideal. Yani uğraşmıyorsun kardeşim. Şuraya şey yapalım. Yani gayet ideal bir şekilde sistem makinamız ilerliyor. Ee, şunun yerine şunu ben bir alayım ve devam edelim. Bazen uzağa fırlatamıyor. Bazen fırlatıyor. Aha, elmas. Evet, elmasımızı bulduk. Sen gel reis. Tamam, basalım yine. Şöyle. Şu kısmı geçsek işimiz daha kolay da. Gerçi her gidişinde bakmamıza gerek yok ya. Şöyle basalım, atsın gitsin yani. Bakalım elmas melmas çıktı mı? Şu anda yok. Ama gayet güzel bir şekilde çalışıyor sistemimiz. Evet, şurada bir tane mi var? Üç tane mi var lan? Heh, dedim bir tanesi bug'a mı girdi acaba dedim de yok, öyle bir şey yokmuş. Yani birazcık burada ben bir kasılayım. Bakalım ne kadar sürede ne kadar malzeme elde edeceğiz. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, birazcık maden yaptık ama yani bir şey de bulamadık fazla. <laughs> Sanırım seviyeden kaynaklı da olabilir ya. Biz elli dörde falan yaptık da şu an şurası kaçıncı mesela? elli yedi, yani ortalama seviyelerde aslında. Normalde bulması lazım. Sanırım şansımız yok. Bir sefer daha deneyelim. Ondan sonra diğer işlerimize koyulalım.
Evet arkadaşlar, son bir sefer daha deneme yapıyoruz ve ondan sonra yerimize gidiyoruz. Ee, herhangi bir maden çıkmadı. Koordinatta bu alt F bir yaptık ve S S'imizi de aldık. Artık gidebiliriz buradan. Üstümüzde bayağı bir leş gibi oldu zaten. Şuraları bir aydınlatalım. Kaç tane elmasa döndük? üç tane. O da ilk başta bulduğumuz <laughs> elmaslar. Neyse tamam. Yani burada elmas yok. Yapacak bir şey de yok. Şurada şöyle bir farm gibi bir yer var. Onun etrafını açarak dörtlü bir şekilde de büyütebiliriz aslında ileride. Şimdi ben buraya nereden geldim? Buradan geldim. Tabii bu böyle çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, çıkışı bulduk. Şimdi uçacağız hangi tarafa? Şu tarafa. Tamamdır. Maden makinemizi yaptık. Yani böyle bir olay. Maden makinesi aslında. Şimdi birazcık üzerimizi bir toplayalım. Bir de ne yapacağız arkadaşlar? Bugün farm yapacağız. Ne farmı? Pardon, birazcık kazı yapacağız. Diğer bölümde farma geçiş yapacağız. Şimdi şu madenleri bir, şurada da maden vardı da onları neyse. Madenleri, özel eşyaları bir şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizim biliyorsunuz yarım bir olayımız kalmıştı. Hemen onu halledeceğiz ama ondan önce şunları bir üzerime alayım. Sonra burayı komple <laughs> yıkacağız tekrardan ama şurayı bir halletmemiz lazım. Ve nerede o? Şuradan biraz taş çevirelim. Normal taş çevirdik. iki tane altmış dört yeterli. Ve şunu da sol elimize alalım. Şimdi arkadaşlar ben buranın aynısını buraya yapıyorum. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kazımız bitti. Birkaç yer kaldı ama sen ne arıyorsun burada ya? Birkaç yer kaldı ama o önemli değil. Orayı da diğer bölümde devam edeceğiz. Ama öncelikle şunları bir atayım. Şu madenleri bir üzerime alayım. Sonra şu madenlerin yeri burasıydı. Bunları attık buraya. on tane de elmasımız varmış lan. Fazladan. Güzel. Ve şuraya gerisini bırakabiliriz. Tamam. Çakılı da buraya attık. Birazcık daha kaldı. Onları da toplayacağım. Bloklar ziyan olmasın. Evet, kazı alanını göstereyim. Böyle bir alanı kazdık. Simetrik bir şekilde. Diğer, diğer bölümde de bu, bu alanı kazmış olurum veya kazarız. Hızlanma şeklinde de izleyebilirsiniz ilk bölümde. Ondan sonra arkadaşlar artık sandıkları yerleştirmeden önce iç dizaynına başlarız. Veya direkt sandıkları yerleştiririz. Kolonları atarız. Ondan sonra iç dizaynına başlarız. Bu merdiveni buradan <laughs> kaldırdım. Sevmedim. Merdiveni şu karşıya yapacağım ki Buranın ihtişamlı görüntüsü direkt girdiğimde karşımda olsun kardeşim. Bir de o kadar çok geniş yapmaya gerek yok. Sadece üç blokluk dört blokluk bir gezme yeri olsa yeterli. Zaten ortadan da yine birazcık daha genişlettik. Bir de ikili merdiven şeklinde çıkmayı düşünüyorum. Ve merdivenler de buraya gelirken kısalacak. Şurada bitecek. Sonra şurada bitecek. Buradan aşağıya bir asansör mü yaparız veya direkt uçarak mı ineriz bilmiyorum. Asansör daha mantıklı olur. Neden? Çünkü arkadaşlar buraya merdiven yaparsam ben yine buradaki görüntüyü kaybederim. O yüzden asansör asansör ayarlarız. Yani veya şu araları camla kaplayıp komple merdiveni direkt düz merdiven şeklinde indiririz. O zaman ihtişamlı olmaz. Ayarlarız arkadaşlar. Hallederiz. Onu diğer bölüme ben düşünürüm. Bir design, design bir şeyler yaparız. Şimdi şu üzerimdeki gereksizleri bir boşaltayım. Evet. Tamam. Burası da tamam. Şa ve buna iskelelerin iki siteğini attım. Siz büyüdünüz mü ya? O otuz bir tane birikmiş. Yine birikmeye devam edecek. Bunun da aynı şekilde bunu buraya yapmayı düşünüyordum bir kısmını ama sonradan vazgeçtim. Alt kata doğru gideriz veya bu taraf boş veya şuradan yine devam ederiz. Ana salondan ileri doğru gideriz. Alta doğru düz bir şekilde merdivenleri sağlı sollu bunun farmını yaparız. Bayağı bir büyük yapmayı düşünüyorum. Onun farmını da artık ayrı bir videoda beraber hep beraber yaparız. Şimdi altmış dört tane barut Allah'tan varmış. Tamam. Bir altmış dört tane daha fişek geldi. Şu barutu ve bunu buraya atıyorum. Ve yine yeter <laughs> otuz bir. Yine yeteri kadar malzememiz oldu. Burası dediğim gibi yine burada vakit geçirdiğimiz sürede bize bayağı bir aslında olarak sağlıyor. Evet arkadaşlar, on ikinci bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Daha fazla Minecraft Survival videoları için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.